Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. İkinci bebeğine hamile olan Burcu Kara'dan dikkat çeken açıklamalar. Kimsenin gizlisi saklısı kalmadı. İnsanın bir mahremiyeti olmalı bence. Hamilelik hoş, değişik. Ne utanılacak ne de teşrif edilecek bir durum. Büyüklere saygı, aile değerleri hepsinde çok eksilme var. Burcu Kara'dan olan bu sözler herkesi çok şaşırttı. Ve Burcu Kara'nın hamileliğinden olan güzel resimleri ise sizlerle paylaşmak istiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Bizleri izlemeye devam edin ki yepyeni haberlerden haberdar olun. Hoşça kalın.